Otodidakt öğrenme Wikipedia tanımına göre herhangi bir ustanın, yani bir öğretmenin ya da hocanın rehberliği olmadan kendi kendine öğrenme. Otodidakt öğrenenler öğrenecekleri konuları, konu materyallerini, öğrenme sıklığını ve öğrenme zamanını kendileri belirliyorlar. Şimdi bu söyleyeceğimin altını özellikle çizmek istiyorum. Çünkü bana göre otodidakt öğrenmenin anlamını burası veriyor. Otodidakt öğrenenler bol bol sorgulayarak, düşünerek, içselleştirerek ve derinleşerek kendi kendilerine öğreniyorlar. Aslında neden otodidakt öğrenmeye ihtiyacımız var sorusunun cevabı otodidakt öğrenmenin ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu da veriyor bize. Bugün hem bir değişim hem de öğrenme çağındayız. Geçmişe kıyasla tek bir insana ulaşan bilginin hem sayısı hem de kapsamı kat ve kat fazla. Ve mevcut sistem bu kadar bilgiye yetişemiyor. Ben bir insan olarak anlamlı bir hayat yaşamak istiyorum. Ve o zaman da devreye yapmaktan keyif aldıklarım, tutkularım, yaşam amacım, becerilerim ve akış konusunda paylaşmıştım. Geliştirdiğimde beni akışa götürecek, akışta tutacak yeteneklerim devreye giriyor. İşte mevcut sistem bu anlamda kişisel olarak bilgileri filtreleyip benimle eşleştiremiyor. Yani aslında iş başa düşüyor. Evet, peki nasıl otodidakt olacağız? Öncelikle paniğe gerek yok. Sakin kalacağız. Çünkü panik olduğumuzda işlevsiz bir hale geliyoruz. Aslında atalarımızdan beri hareket halinde olan bir türüz. Sürekli merak ediyoruz, araştırıyoruz, öğreniyoruz. Evet, merak DNA'mızda var. Yapacağımız şey hücrelerimizden merakı çıkarıp hatırlamak. İkinci adım bilgiyi bulma ve öğrenme adımı. Ve bilgiyi bulma adımını da aslında ikiye ayırabiliriz. İlk adımda bizim için hangi bilgiler yararlı? Hangi bilgileri öğrenelim? Ve ikinci adımda bu bilgileri hangi kaynaklardan alalım? Evet, bir bilginin benim işime yarayıp yaramayacağı ile ilgili bir karar vermem gerekiyorsa ben kendime 3 soru soruyorum. İlk sorduğum soru, hangi yöne gitmek istiyorum? Ve bu öğreneceğim konu, öğreneceğim şey gitmek istediğim yerde bana yardımcı olacak mı? Destek olacak mı? Ve sorduğum ikinci soru, dünya nereye gidiyor? Bu bilgi dünyanın gittiği yerde, yani gelecekte işime yarayacak mı? Orada değerli bir bilgi olacak mı? Şöyle bir örnek verebilirim. Örneğin kişisel gelişim. 10 yıl önceki bazı yöntemler bu çağın insanının işine yaramıyor, kullanılmıyor, eskimiş yöntemler olarak kaldı. 5 yıl sonra, 10 yıl sonra bugünkü yöntemlerin bazıları da aynı şekilde eskiyecek. Yani gelecekte eskiyecek, kullanılmayacak bir bilgiyi öğrenmek için zaman kaybetmek istemem. Ve sorduğum üçüncü soru. Bu bilgi dijitalde, dijitalleşmekte bana faydalı olacak mı? Evet, bu soru çok önemli bir soru. Yaşadığımız çağın ismi dijital çağ.
Dijitalleşmeyi bir şekilde ucundan, kenarından tutmamız gerekiyor. Gelelim bilgiyi nereden bulabileceğinize. Web siteleri, konferanslar, seminerler, eğitimler. Bugün sayısız online ücretsiz eğitim var. Yabancı dil bilenler için Harvard, Stanford, Yale, Duke gibi üniversiteler birçok ücretsiz program açıyor. Belki de önce ilk yapmanız gereken şey yabancı dil konusunu halletmek, bu konuda gelişmektir. Ya da artık bu saatten sonra uğraşamam diyorsanız arama motorunuzun çeviri ayarlarını yapabilirsiniz. Ya da çeviri programları kullanmayı öğrenebilirsiniz. Ama buraya bir not iliştireyim. Özellikle ileri yaşlarda yabancı dil öğrenmenin Alzheimer'a karşı bir önlem olduğu söyleniyor. Birilerinin yanında çalışmak, geliştiren derneklere üye olmak, sertifika programları, gönüllülük esas işler ve son olarak tabii ki kitap. Üçüncü adımda bol bol sorgulayarak, düşünerek, derinleşerek öğreniyoruz. Son olarak öğrenmenin olmazsa olmaz adımı, deneyimleme. Bu noktada Feynman öğrenme tekniğinin bir adımını da dahil edebiliriz. Öğrenmek istediğin şeyi anlattığında çok daha iyi öğrenirsin. Evet, öğrenmek istediğimiz şeyi, çalıştığımız konuları birilerine anlatıyoruz. Takıldığımız yerlerde ya da eksik olduğumuzu hissettiğimiz yerlerde dönüyoruz, eksiğimizi tamamlıyoruz ve tekrar insanlara anlatmaya devam ediyoruz. Bu da bir çeşit deneyimleme olabilir mi? Ve bu şekilde otodidakt birisi haline gelebilirsiniz ve otodidakt öğrenebilirsiniz. Burada ünlem diyeceğim bir şey söylemek istiyorum. Bilgiyi girdi dersek, girdi sisteme giriyor ve burada bir işlemden geçiyor. Bunun sonucu olarak da bir çıktı alıyoruz. Evet, tabii ki bu çıktı da çok değerli. Özellikle entelektüel bir sohbette bilgi birikiminizin ne kadar derin olduğunu göstermek istiyorsanız daha da bir değerli. Ve fakat bu çıktının faydasını görmek istiyorsak onu bir şekilde hayatımıza, yani onu bir şekilde sürece dahil etmeye ihtiyacımız var. Öğrendiğimiz konuyu kendi seviyemizde insanlarla konuşursak bu o konuyu daha iyi öğrenmemizi, oturtmamızı sağlar. Bizden daha ileri seviyede olanlarla, uzmanlarla konuşursak bu o konuda gelişmemizi sağlar. Ve o konuda bizden farklı bakış açısına sahip insanlarla konuşur, fikir tartışması yaparsak bakış açımızın gelişmesini sağlar. Evet, otodidaktlar bilgiyi alır, süzer, kopyalar ve bu kopya bilgiyi alıp sorgulayarak, düşünerek, derinleşerek geliştirir, dönüştürür ve işte bilgi üretmeye başlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.